Keşan Belediyesi'ne girişler HES kodu ile gerçekleşiyor. Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, belediye hizmet binasına girişlerde kullanılan HES kodu uygulaması hakkında bilgi verdi.
Ateşimizi ölçüyor.
Helvacıoğlu, koronavirüs tedbirleri kapsamında Keşan Belediyesi olarak aldıkları karara istinaden belediye hizmet binasına girişlerin artık HES kodu ile gerçekleştirildiğini ifade etti.
Elimizi şu anda dezenfekte ediyoruz. Hem kendi hem sevdiklerinizin sağlığı için maske takmaya. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Keşan Belediyesi olarak aldığımız karara istinaden belediyemize girişler artık HES kodu ile gerçekleştiriliyor. Çalışanlarımızın ve vatandaşlarımızın sağlığını korumak için hizmet binamızda da önlemlerimizi arttırdığımızı vatandaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Keşan Belediyesi'nin burada da kurumlar arasında önder olmasını arzu ettik. Tedbirle birlik olmaya devam edersek salgın mücadelede başarılı olacağız. S kodu yazıp boşluk bırakıyoruz.
Mustafa Helvacıoğlu, HES kodunun nasıl alınacağı konusunda bilgi de verdi.
HES kodu yazıp boşluk bırakıyoruz telefonlarımıza. Kimlik numarasını ve kimlik seri numarasının son 4 hanesini paylaşıyoruz. 2023'e SMS gönderiyoruz ve vatandaşlarımıza HES kodu geliyor. Risk değil, ben riskli değilim yazısı çıktıktan sonra benim artık Mustafa Helvacıoğlu olarak ama vatandaş ama yönetici ama belediye çalışanı olarak Keşan Belediyesi'ne girebilirim. Riskli olmadığımı öğrendim ve içeri giriyoruz. Ateşimizi ölçüyor. Elimizi şu anda dezenfekte ediyoruz. Hem kendi hem sevdiklerinizin sağlığı için maske takmaya, hijyene ve mesafeye dikkat etmek zorunda.